Arkadaşlar İzmit'ten, Kocaeli'nden hepinize selamlar. Bugün iki farklı arabanın anahtarı var. Birini aslında biliyorsunuz. Daha önce sürüşünü yaptığımız Superb Prestige. Sürüşünü yaptık, gazladık, her şeyine baktık. Prestige'i artık tanıyorsunuz. Şimdi içeride 1.5 TSI Sportline 1 Superb var arkadaşlar. Sportline şöyle oluyor. Skoda Superb'in sportif hali oluyor. Açıkçası görünümü mükemmel. Sizlere o aracı anlatacağım. İkisini kıyaslayacağım. Gelin beraber Skoda Keleşler'de çekime başlayalım. Bakalım beğenecek misiniz Skoda Superb'i? Aslında bu paket biraz daha R-Line tarzı bir paket. Yani Passat'ın R-Line'ı varsa Skoda'nın da Sportline'ı var. Dışarısı çok gürültülü, konuşamadım. Gelin sizlere Skoda Superb'i göstereyim ama öncelikle kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Videoya başlıyoruz. Şu arkamdaki iki araçla olacağız. Bu sağdaki bantlı anahtar şu Sportline Skoda Superb'in anahtarı. Zaten Sportline olduğunu o panjurların siyah olmasından anlıyorsunuz. Ancak standart bir Prestige donanım Superb de yanında bulunuyor. Şimdi bu iki aracı hem fiyatlarıyla hem donanımlarıyla beraber kıyaslayacağız. Bu arabanın artıları var, eksileri var. Bu araba standart bir dolu paket zaten. Aralarındaki farkları az çok görüyorsunuz. Yani buradaki en belirgin fark aslına bakarsanız Matrix farlar. Skoda'nın Matrix farları mükemmel, açıyor, kapatıyor, kendi otomatik olarak dönüyor. Yani ne isterseniz onu soruyor. Ve bunların dışarıda maliyetleri çok yüksek. Aslına bakarsanız burada Sportline aldığınızda sadece neredeyse bir Matrix far fiyatına böyle bir arabaya sahip oluyorsunuz. Jantlarda cabası. Öncelikle ikisinin anahtarlarını göstermek istiyorum. Bakın. İkisinin anahtarları bu şekilde. Kapıları açtığınızda Prestige'in sinyallerini göreceksiniz. Prestige'in sinyalleri arkadaşlar halojen maalesef. Ancak Sportline donanım bir Superb alırsanız sinyalleriniz tamamen led geliyor. Şöyle iki aracın da bagajlarını açalım. İkisinin açılışını gördünüz. Bagajlarda herhangi bir değişim yok. Zaten bagaja hakimsiniz. Şöyle bir de buraya bakalım. Skoda'nın en güzel özelliklerinden biri şu bagajı. Büyük aileler bu arabayı bu yüzden tercih ediyor. Herhangi bir değişim yok arkadaşlar. Her şey olağan şekilde ve standart. Arka bölümde bir detay daha gözünüzde çarpmıştır diye düşünüyorum. Tamamen yazılar siyahla yazılmış. Prestige'de ise yazılar krom. Peki hep görünüşe bakıyoruz. Peki alt takımda herhangi bir değişim var mı? Sportline'da bağımsız bir süspansiyon bulunuyor. Bakalım bir de buraya.
Aynı bağımsız süspansiyon Prestige donanımında bulunuyor arkadaşlar. Burada tabii bu aracın 4 çekerlerini aldığınızda arka tarafta bir diferansiyel de görüyorsunuz. 4 çekerleri de geliyor. 2.0 dizel. Yakında 4 çeker bir araç gelecekmiş, bilginiz olsun buraya. Şimdi aracın jantlarına bakalım. Tabii bu arabayı en güzel gösteren taraflardan biri jantlar, onu söyleyeyim ben sizlere. Jantlar bir boy daha büyümüş. Yani 18 jant kullanırken artık Sportline'da 19 jantlar geliyor. Tabii bunun çok çok daha güzel tasarımlı olan jantları da var, onu size söyleyeyim. Skoda'nın sitesinde de görebilirsiniz. Ben görüntülerde eklemeye çalışırım. Böyle çok çok daha alımlı jantları var. Daha güzel görünen jantları var. Frenlerin büyüklüğünde değişiklik var mı diye bakıyorum. Hayır. Aynı frenler kullanılmış. Herhangi bir fark gözükmüyor. Pirelli ile gelmiş mesela bu araç. Cinturato P7 ile gelmiş. 235 40 R19 lastik çapımız var. Bu tarafa geçtiğimizde Continental lastikler kullanılmış. Continental Sport kontaklar kullanılmış arkadaşlar. Hatta 5. nesli. Yani açıkçası söylemek gerekirse şu lastiğin bu arabada olmasını isterdim. Continental'ler çünkü mükemmel lastikler. Çok beğeniyorum. 235 45 R18 ebatında bunlarda. Continental'in spor kontakları yere yapışıyor. Pirelli hakkında bir şey diyemeyeceğim çünkü daha önce kullanmadım. Yanlış anlaşılma olmasın. Bence şu iki aracın da bir farlarını yakalım. Bir farları görelim. Hem bu sayede aslında Sportline'ın içeride çok çok daha bir efsane ortama sahip olduğunu göreceksiniz. İkisinde de anahtarsız giriş var bu arada. Bakın burada direksiyon 3 kollu bir direksiyon kullanılmış. Sizce hangisi güzel? Şimdi diğer taraftaki direksiyonu da göstereceğim sizlere. Ve bunu göstermeden yapamam. Yekpare bir koltuk var. Şu koltuğun bir güzelliğine bakar mısınız? Yekpare koltuk mükemmel duruyor. Bakın bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Bu araçta kamera sistemi bulunuyor. Uzun kısa far asistanının kamerası, şerit takip asistanının kamerası bu araçta bulunuyor. Bunu atlamayalım. Ancak Prestige pakette maalesef bulunmuyor. Sadece sensör var. O da yağmur ve far sensörü işine yarıyor. Aynı şekilde bu arabaya da geldik. Bakın buradaki direksiyonumuz sadece iki kollu. Siz hangisini beğeniyorsunuz? Burada aslında farklı bir tema gelmiş, biliyor musunuz? Yani bu yol bilgisayarına böyle çok küçük bir tema gelmiş gibi. Çünkü bizim kullandığımız, test ettiğimiz araçta font bu şekilde değildi. Diğer aracın fontlarına bakacağım. Yani yazı fontlarına bakacağım. Biraz daha farklılık gördüm. Sizler de fark etmişsinizdir. Ama şu anda farları göstermek istiyorum. Ben konudan konuya atlayabilen biriyim. Öncelikle arka stoplara bakalım. Arka stoplar herhangi bir fark yok. Birebir aynı. Sizce beyaz renk mi güzel yoksa bu renk mi güzel? Evet, iki aracın da farlarını görüyorsunuz. Matrix'leri aynadan dahi belli eden detay şuradaki içeride o çizgiler var ya, bakın farın içinde. Aynanızdan dahi fark edebiliyorsunuz. Bu çizgileri gördüğünüz herhangi bir Skoda'da arabanın farlarının adaptif olduğunu anlayabilirsiniz. Onları sizlere söyleyeyim. Bu tarafta herhangi bir şey yok. Basic LED aslına bakarsınız. Yani bence Prestige'e yakışmayacak donanımda bir LED kullanılmış. Bilmiyorum, aydınlatması güzeldir, bir şey diyemem ama bu Basic LED olarak adlandırılan bir aydınlatma türü. Burada ise tamamen Matrix farlara sahip.
Yorum sizlerde. Standart bir aracı göstereyim. Bunu hızlıca gösterelim. Sonrasında o diğer pakete geçelim. Şimdi buradaki döşemelerin hepsi deriden oluşuyor. Herhangi ekstra bir alkantara malzeme kullanılmamış. Yine aynalarımız böyle katlanabiliyor. Buradan katlayabilirsiniz. İşte kromlar, ahşaplar, tüm kullanılan detayları görüyorsunuz. Aydınlatmalarımız yine aynı şekilde bulunuyor. Ortadaki ekranımızı ve şöyle iç ortamını da göstereyim sizlere hızlıca. Klima panelimiz, mod tuşumuz bulunuyor. Şöyle açabileceğimiz bölüm. Burada tamamen aslına bakarsanız bizim test ettiğimiz, sürüşünü de yaptığımız araçla aynı bir kombinasyon bulunuyor. Acaba Sportline'da spor göstergeler var mı? Çünkü Skoda'nın gizli özellikle açılan spor göstergeleri oluyor. Ona da bakarız beraber. Tavanımız şöyle krem renkte. Hemen gelin Sportline'ın içine ışınlanalım. Evet, geldik. Şöyle içeriği bir hızlıca göstereyim sizlere. Bakın. En başta diğer tarafta nasıldı kapı döşemesi? Tamamen deriydi. Burada alkantara ve deri karışımı kullanılmış. Çocuk kilitlerimizi buradan elektrikli yapabiliyoruz. Mesela bu çok güzel bir şey. Elektrikli çocuk kilidi mükemmel bir donanım bence. O kapıyı açıp da oraya anahtarı sokup çevirmekle uğraşmıyorsunuz. Orada ahşap görünümlü olan parçalar burada biraz daha karbon görünümlü. Yine ambiyanslarımız burada bulunuyor. Şunu merak etmiştim, bir bakayım. Ekstra bir şeyimiz var mı? Ekranımızın fontları aynı yan tarafla ama sport gösterge var mı bakalım. Hayır. Yine spor gösterge yok. Büyük ihtimalle RS versiyonlarda geliyor ama isterseniz gizli özellikle buraya bir spor gösterge de açabiliyorsunuz. Skoda'da bilginiz olsun. Şurada şöyle bir detayımız var. Buraya Sportline olarak belirtilmiş. Bu direksiyonu çok güzel ama. Genelde RS'lerde zaten bu direksiyon kullanılıyor. 3 kollu direksiyon kullanılıyor. İnternette videonu izliyorum bazen. Şimdi bu araçta dedim ya şerit takip kameraları var. Bakalım bunları kullanabiliyor muyuz acaba? Aktif mi?
Ulaşım kontrollü olarak sağlanıyor.
Hayır, aktif değil arkadaşlar. Maalesef kameralar var ancak asistanlar aktif değil. Bu demek oluyor ki bu araçta gizli özelliklerle şerit takibi aktif edebilirsiniz. Mesela uzun far asistanı var mı? Evet, uzun far asistanı olarak kullanılıyor, gördünüz mü? Altta A çıktı farın içinde. Bu yani uzunları kısaları kendi yapabiliyor bu şekilde olduğunda. Uzunlar çok sağlam, çok güçlü. Şuna bakar mısınız? Gündüz vakti aydınlatmasının gücüne bakar mısınız? Hem mercek havaya kalkıyor hem de ekstra o içerideki ledler yanıyor. Mükemmel. Motorlarda herhangi bir farklılık yok. İkisi de 1.5 TSI. Burada yani değişiklik olarak ne var diye bakıyorum. Sport'u aldığımızda herhangi bir şey değişmiyor. Sadece o kırmızı ton diğer araçta da geliyordu zaten kırmızı ton. Onunla ilgili farklılık yok. İçeride ambiyanslarımız var dedim. Navigasyon aynı şekilde bu araçta da bulunmuyor. Klima sistemimiz aynı. Burada şimdi şu farklılık var. Koltuk ısıtma olarak iki koltuk ısıtma göreceksiniz. Arka bölümde koltuk ısıtma yok. Ancak Prestige'in arka bölümünde koltuk ısıtma bulunuyor. Bilginiz olsun. DSG vites topuzunda herhangi bir değişim yok. Ben bunun böyle farklı bir vites topuzu olmasını isterdim. Cidden şu arabanın şu ortamına, yani şu koltuklara, Yakışmayan tek şey bu arabanın içinde vites topuzu. Bunun kısa, böyle daha tatlı, sportif olduğunu düşünseniz de çok hoş olur. Aynı o karbon tasarım burada da bulunuyor. Elektrikli bagajımızı burada açabiliyoruz. Yanılmıyorsam eskiden test ettiğim Superb de buradan açılıyordu. Ancak buraya taşımışlar. Skoda'nın en sevdiğim özelliği bu bölüme de soğutma vermesi. Hemen elinizin altında. Atın buraya uzun şişeleri, suları. Buz gibi olsun. Koltuklar sizi mükemmel sarıyor. Ha, sportif ama sıkmıyor. Yani kilolu insanlar da bu aracı rahat bir şekilde kullanabilir. Çünkü yanal destekleri siz böyle aman aman sıkan, işte yoran koltuklar değil. Mesela 208'de ben bunu hissetmiştim. 208'in GT paketleri var ya. Onlar da koltuklar acayip sıkmıştı beni. Çok rahatsız etmişti. Bu araçta herhangi böyle bir şey hissetmedim. Bakın şu kamera bölümü geniş. Zaten o araçta küçücük bir alandaydı sensörler. Burada büyük farklardan biri antrasit tavan. Tamamen siyah. Burada gözlüklüğümüz yok. Bu çok büyük bir eksik. Niye gözlüklü koymamışlar bilmiyorum. Benim araçta daha iyi var. Aa, Sportline'ın şu detayı çok hoş. Buraya bir simge bırakmışlar. Çok hoş olmuş. Gelin arka tarafa bakalım. Arka tarafta koltuklar nasılmış? Bir de onu görelim. Yine aynı şekilde burada şemsiyemiz bulunuyor. Burada bu yekpare koltukları çok daha güzel hissediyorsunuz. Arka tarafın atmosferini çok daha değiştirmiş. Ya bu arabanın içine bindiğinizde sportif bir arabaya bindiğinizi hissediyorsunuz. Onu size söyleyeyim. Hani arada şöyle bir fark var. Sağımızdaki Prestige araç 860 bin lira. Bu araç ise 910 bin lira. Arada bir 50 bin lira fark var. Ha, burada Matrix farlar zaten başlı başına 25-30 bin lira civarında, onu size söyleyeyim. Jantlar var aynı şekilde bir 15-20 bin lira. Hani ben size küçük rakamlarla söylüyorum çünkü 19 jant ve işte lastik aldığınızda rakamlar çok büyüyor. Burada seçim size kalıyor. Böyle bir araç mı istersiniz? Yoksa yan taraftaki 860 bin liralık Superb mi istersiniz? İkisi de aynı motor. Sadece donanım farkı var. Diğer araçta burada aydınlatma var mıydı? Bir bakacağım. Bakın hatta şurada da aydınlatma var. Superb birkaç detayda da iyileştirme şunu fark ettim. Yani 2 sene içinde aynı araç olarak kalmamış. Yani Superb hep aklımda böyle baba arabası, büyüklere hitap eden bir araba olarak kalmıştı. Ama bu araç benim biraz daha algımı değiştirdi açıkçası. Şu an böyle sportif bir araba olduğunu hissedebiliyorum. Bu araba biraz daha yere yakın olsaydı, yani bir alçaltma kiti olsaydı orijinal, çok hoş gözükebilirdi. Bu çamurlukla lastik arasındaki boşluk küçük daha azaltılabilir. Aracın zaten yerden yüksekliği gayet ideal. Ve çok çok daha farklı bir görüntüye sahip olabilir bu halde. Bu kapı altında aydınlatmamız var mı merak ettim. Aa, evet var. Arka bölümde böyle gördüğünüz gibi. Aslında arka taraftaki değişim çok büyük değil. Ön taraf daha etkin. Bakın bahsettiğim fark burada. Diğer aracın burası boş. Bu araçta koltuk ısıtma bulunuyor. Bu aracın koltuğunda sağ koltuğu ayarlayabiliyorsunuz arka taraftan. Bakalım bu araçta öyle bir donanım var mı?
Tahmin ediyorum yok. Evet. Maalesef bu araçta yok. Bu tarz işte hani özelliklerde eksik. Yine buz kazıyıcımız bulunuyor. Bu kışın çok kullanan gördüm. Bana da fotoğraf attılar. İnsanların işine yarıyor anladığım kadarıyla. Arkadaşlar bir de bayilerin şu kısımlarını çok seviyorum. Baksanıza. Aksesuar mı diyeyim, nasıl söyleyeyim sizlere. Şöyle bakın. Burada araçlarınızın minyatür halleri var. Volkswagen'de göremedim sanki ben ya. Skoda'nın çok güzelmiş ve fiyatlar öyle pahalı değil, ben size söyleyeyim bakın. Burada süper kombi var. 300 lira. Yani şu an dolar kurunda yani 30 dolar bile değil, öyle söyleyeyim. Buradan arabamızı özgü alabilirsiniz. Mesela bakın şapkaları falan gördüm. Hatta şu anahtarla alsam mı diyorum, bakın şöyle RS anahtarlık var. Yani çok anahtarlık kullanan biri değilim ama alasım var. Çok güzel gözüküyor anahtarlık, baksanıza. Ve 30 lira nedir ki? Aksesuar olsun dursun diye alasım var yani. Şöyle polarlar, sivitler. Çok hoş. Burada da aynı şekilde devam ediyor. Bagaj filesi. Bagaj filesine çok gerek yok. Burada dekoratif kapı çıtaları 1000 liraymış. Mesela böyle Superb falan. Zaten en dolu paketlere geliyor da. Ayna kapağı dahi var Karoq için. Şurada Kamiq'in yine aynı o kapıların aralarına yapıştırılan şeyler. Aa, burada bir buzdolabı var. Bir çantası var 150 lira. Şöyle 500 liraya küçük bir çantası var. Çantalar biraz uygun olsa çanta alırdım. Mesela şu Ares çantanın olmasını isterdim. Çok hoşmuş. Ben çok güzel gözüküyor. Skoda Motorsport diye. Şurada çocuklar için. Yani böyle bir Skoda sahibiyseniz bence çok eğlenceli. Ama 700 lira şimdi hani açıkçası bilmiyorum çanta için nasıldır. Onu siz yorumlayın. Diğeri için ucuz diyorum ama bunu ucuz diyemem direkt. Tabi burada da jantı görüyorsunuz. Bu jant zaten Sportline jant. Arkadaşlar burada bir indirim varmış. Bilginiz olsun. Ayrıca bunun alt tarafında çantanın, yani çantanın niye pahalı olduğunu anladım. Burada bir bakın yağmurluk var. Çantaya dahil olan. Bence bunu Skodacılar sevecektir. Arkadaşlar Skoda Superb Sportline'dan anlatabileceklerim bu şekildeydi. Belirttiğim gibi 860 bin lira, 910 bin lira. Sizlerin burada tercihi hangisi olurdu? Sizce hangisi daha güzel? Bir Prestige mi almak isterdiniz böyle biraz daha ağır duran, yoksa bir Sportline mi almak isterdiniz? Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım video yararlı olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.